Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz. Ahzab suresi üzerinde مَا كَانَ مُحَمَّدٌ اَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ ayeti kerimesi üzerinde sohbet ediyoruz. Ve bu ayeti kerime üzerinde son sohbetimiz olacak bir konu var. Onu dile getirmek istiyorum. Evet, inanıyoruz ki bitmiştir. Peygamberlik bitmiştir. Risalet bitmiştir. Kıyamet gününe kadar peygamber gelmeyecek. Biz buna iman ediyoruz. Her ne kadar bir takım sapkın yani düşünceler olsa da az da olsa onları dile getirdik zaten. Ama buna böyle inandığı halde evet, evet bir daha peygamber gelmeyecek, bir daha Resul gelmeyecek, bitmiştir dediği halde bunu sinsice yürütenler var. Burası çok önemlidir. Nasıl? Tamam, inanmıyor. Başka peygamber gelmeyecek diyor ama öyle bir yol tutmuş ki kendisine, tamam peygamber gelmiyor ama Hazreti Peygamber'i diri tutuyor ve onunla işi yürütüyor. Nasıl yürütüyor? İyi dikkat ediniz. Rüyalarla yürütüyor. Tamam. Ve hatemen nebiyyin, başka peygamber gelmeyecek. Ama biz şu anda Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı rüyamızda görüyoruz ve o rüya rüyamızda bizi yönlendiriyor. Yani dikkat edin, din bitti. El yevme ekmeltu lekum dinekum. Yani bugün ben sizin dininizi kemale erdirdim. Bitti. Fakat hayır, devam ettiriyor birileri. Rüya ile devam ettiriyor. Ve Peygamber Efendimiz'i rüyalarında görüyor bazı beyefendiler ve din adına, din adına dikkat edin, rüyayı görüyor ama din adına yeni şeyleri yürütüyor onun adına. Yani Peygamber Efendimiz yaşıyormuş gibi ve Kur'an'dan, sünnetten de değil. Yani dese ki birisi çıksa efendim, Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki efendim ne yapın işte eğer ümmetime levla ene şukka ala ümmetiyle emertum bissivaki inde kulli salatin, ümmetime ağır gelmeyeceğini bilseydim her beş vakit namazla birlikte onun yanında dişleri misvaklamayı emrederdim. Bu nedir? Onun hadisi şerifi. Bunu okuyabilirsin. Elbette Peygamber Efendimizin bir sünnetinin devam ettiricisiyiz, siretinin devam ettiricisiyiz. Hayır, birileri öyle yapmıyor. Sünnet bir tarafa, hadisler bir tarafa, Kur'an bir tarafa. Peygamber Efendimiz bize rüyamızda şöyle buyurdu. Bu var ya, böyle basit bir olay değil. Hele hele bunu birileri adet haline getirmişse bu nedir? Bu güya Peygamber Efendimiz, yani güya peygamber gelmeyecek. Bal gibi getiriyorlar. Bal gibi, hem de adı Hazreti Muhammed Aleyhisselam olduğu için kimse de yerinden kıpırdayamıyor. Bir şey de söylüyor. Öyle mi ya diyor, boyun eğiyor. Boyun eğdiriyorlar. Ve Peygamber Efendimiz'i konuşturuyorlar. Kendi arzuları istikametinde.
Kendi heva ve heveslerini Peygamber Efendimiz'e onaylatıyorlar durmadan. Bu öyle basit bir tehlike değil. Aziz ve muhterem izleyenlerim, iyi dikkat ediniz. Yani bir insan Peygamber Efendimiz'in sünnetini devam ettirmiyor. Bu insanlar Peygamber Efendimiz'in unutulmuş sünnetlerini, zayıflamış sünnetlerini, yani bunları tekrar ortaya çıkarıp, yani efendim şu bak unutulmuş, Efendimiz böyle böyle yapardı, işte Buhari, işte Müslim, işte Ahmed İbni Hanbel'in Müsnedi burada böyle böyle yazıyor ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin ölmüş yolunu, sünnetini diriltenleri şöyle müjdeliyor. Amenna. Zaten bizim görevimiz bu. Ama hayır, öyle değil. Ne Kur'an'da var, ne sünnette var. Yeni çıkan bir takım olayları Peygamber Efendimiz'e onaylatıyorlar. Yani bu konuda şöyle yapılacak çünkü Peygamber Efendimiz de böyle düşünüyor. İşte mühürü, nereden aldın mühürü? Rüyamızda gördük. Bize dedi ki böyle böyle. Dikkat ediniz. Bu var ya çok tehlikeli bir olaydır. Yani ben peygamberim demek kidir. İnanınız ki aynen böyle. Ben son Hazreti Muhammed'den sonra gelen ben peygamberim demektir. Eğer o iddia ile zaten ortaya çıksa hadi oradan diyeceğiz. Ama öyle demiyor adam. Ben diyor Resulullah'ı rüyamda gördüm. E ne dedi? Dedi ki İsrail'i destekleyin dedi. Buyurun. Veya şöyle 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 şu mücadele eden Müslümanları, bunlar yanlış yolda, sapık dedi. Veya şu şöyle dedi, bu böyle dedi. Veya bugün şu işi yapacaksınız dedi. Kardeşler, bu var ya, inanınız ki yani yeni adam çıksa ben peygamberim dese bu kadar tehlikeli olmaz. Ben Hazreti Muhammed'den sonra daha peygamber gelecek, bakmayın o ayeti siz yanlış anlıyorsunuz, o ayetin anlamı şudur. İşte ben de onlardan biriyim dese, inanınız ki bu adam bu kadar tehlikeli olmaz. Niye? Söylediğim gibi inananı bir avuç soytarı olur, cahil olur. Ama öyle değil. Seni de korkutuyor, beni de korkutuyor. Bugün bu ülkede İslam adına yapılacak şey şudur. Niye? Efendimiz'i rüyamızda gördük, öyle dedi bize. Buyur, hadi kalk bunun altından, nasıl kalkacaksın? Ve din yürüyor. Peygamberlik yürüyor böylece. Hem de Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı mezardan kaldırmışlar, konuşturuyorlar. Kendi yaptıkları her şeyi mühürletiyorlar ve kendi arzularını, heveslerini, kendi düşüncelerini hepsini onaylatıyorlar ve hadi kıpırda, hadi itiraz et de görelim bakalım. Öyle adam Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmüş. Buraya şöyle bir bina yapacaksınız diyor.
Halbuki sen düşünüyorsun, hayır. Hiç de böyle bir şey olmaması gerekir. Benim peygamberim böyle bir şey emretmez. Ha, peki ayrı bir olay var. Görülmez mi? Rüyada görülmez mi? Görülebilir. Biz buna inanıyoruz. Elbette Peygamber aleyhissalatü vesselam rüyada görülebilir. Ha, bu ne mutludur. Görmek güzel bir şeydir. Ama eğer benzer bir hüküm de veriyorsa şöyle şöyle, o sadece sahibini ilgilendirir. Kendisini ilgilendirir. Kendisini ilgilendirir. Diyelim ki bir insan kendi kendine bir ticaret yapmak istiyor. Ama ticareti gerçekten o ticareti, o dükkan oraya açılsın mı, açılmasın mı? Yani bir sürü istişare yaptı, bilmem ne yaptı, bilemedi. Ve rüyasında diyelim ki Peygamber Efendimiz'i gördü, bunu buraya yapma dediyse o onu ilgilendirir. O ortaya çıkıp da ey insanlar bu caddeye dükkan yapılamaz, yapmayın diyemez. O kendini ilgilendirir. Dikkat ediniz, o rüya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili bir rüya görmüşse ve bunda da bir hüküm varsa, bir kanaat varsa, bir görüş belirtiliyorsa o sadece o rüyayı gören kişiyi ırgalar. Size bir soru soruyorum. Yani şu anda bütün Müslümanlar bir rüya görseler, abdestin farzını dörtten beşe çıkarabilirler mi? Ya işte görürler, şu ana kadar işte abdestin şöyle şöyle farzları vardı. Dört taneydi. Gusülün üç tane farzı vardı ama şu kadar alim toplandı, rüyalarını anlattılar. Rüyalarında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüler. Bundan sonra abdestin farzları beş oldu. Nedir? Efendim bir de ne bileyim bir şeyler yapmak. Yani diyelim ki abdest aldıktan sonra üç yudum su içmek. Bu da abdestin farzıymış. Bunu Peygamber Efendimiz rüyasında bütün alimlere söylemiş dese. Yani hiç kimi ırgalar bu? Niye? Bitti. Bu din bitti. Bu din tamamlandı. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam'e dîne. Bitti. Allahu Teala bu dini tamamladı, mühürledi. Ha, rüya sadece sahibini ilgilendirir. Ama maalesef insanımız, inanınız ki rüyalarla, rüyalarla yönlendiriliyor. Yani insanımızın bir zayıf noktası var. Duygusal bir yeri, yeri var. Öyle de bir yönü var. Oradan giriyorlar. Birileri oradan giriyor. Öyle. Yani efendim yani öyle rüyalar dinliyoruz ki, öyle rüyalar dinliyoruz ki yani şaşırırsınız. Ya diyor işte kardeşim yani bir yurt tutacağız, vardık, adam vermiyor. Yani vermem diyor. Niye? Ya benim başıma bir iş geldi. Niye? Efendim yani birileri geldi benim bu binamı yurt olarak tutacakları zaman bana dediler ki işte bu gece rüyamızda Peygamber Efendimiz'i gördük dedi. Gidin falan ümmetime söyleyin, alın oradan, o size ucuz verir. Benden diyor ucuza falan kopardılar, parayı da vermeden gitti benim kaç senem diyor. Düşünün. Ve bize de vermedi adam. Yani kardeşler yapmayalım bunu.
Yani sadece bir grubu, bir kişiyi, bir ekolü kastetmiyorum ama birileri dini böyle yürütüyorlar. Birilerinin potansiyel şeysi bu, enerjisi bu. Hep rüya. Bütün hareketlerini özellikle garibanları yolarken, garibanlardan bir şeyler koparırken hep bu rüyaları, rüyaları gündeme getiriyorlar ve rüyalarla yürütüyorlar işleri. Ve güya bu adam da efendim ve hatemen nebiyyin, peygamberlik işte son buldu. Yok, sana göre hiç de son bulmadı. Sana göre işte son bulmadı, yürütüyorsun sen tıkır tıkır. Peygamber de kendin olmuşsun öyle ya. Artık işin yalanı da ayrı bir olay. Yani Peygamber Efendimiz'i görmediği halde, yani gördüm diyen birilerinin yalanı da ayrı ol. Velev ki doğru olsa diyoruz ya, velev ki doğru. Yani sen Peygamber Efendimiz'i görmüş olsan bile bu seni ilgilendirir. Beni ilgilendirmez. Ötekileri ilgilendirmez. Dini ilgilendirmez. Din adına sen hiçbir şeyi yeniden ortaya koyamazsın. Hele hele bak, elhamdülillah ki ortada kitabımız var. Ortada Resulullah'ın sünneti seniyyesi var. Ortada din var. Ortada din var da elhamdülillah aklı başında insanlarımız var da bunlara hop diyor, dur diyor, nereye gidiyorsun diyor. Yani kiminle oynuyorsun diyor. Aksi takdirde inanınız ki yani saf insanımız o kadar çok ki, saf insanımız, ümitleri boşa çıkan, hayalleri boşa çıkan, beklentileri boşa çıkan, maddesi, yatırımı boşa çıkan, yani öylesine zavallı insanımız var ki yani dinden de soğuyor, İslam'dan da soğuyor daha sonra. Sükutu hayale uğramış. Bana şöyle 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 rüya ile geldiler, işte bu iş böyle neticelendi diye. Muhterem kardeşler, bu rüya işi ta baştan beri vardır. Ama birileri bazı zamanlar bunu alevlendiriyor. Bunu tam bir yani sektör haline getiriyor. Rüya sektörü var. Rüya sektörü var. Göreceksiniz. Yani birileri inanın sadece rüya görmek için fazladan uyuyorlar. Ha. Şöyle uyanıyorlar, bir, bir şeyler gör ya olmadı diyor. Ya ben bir daha uyumam lazım. Böyle biraz diyor şey bulanıktı bir şeydi diyor. Bir şeyler tam görüyordum diye. İnanın sadece rüya görmek için uyuyan insanımız var. Yani biz uyanıkken yapacağız işlerimizi. Rüya Allahu Teala'nın bir lütfudur. Bazen yani bize güzellikler verir, ümit verir. Rüyaların yorumu da vardır, o ayrı bir olay. Ama din adına yani dine ekleme yapamazsınız rüya ile. Bugünkü gidişatı rüyalarla yönlendiremezsiniz. İnsanları yönlendirmeye hakkınız yok. Ben şöyle şöyle bir rüya gördüm veya falan kardeşimiz şöyle şöyle bir rüya görmüş diye, yani öyle rüyalar dinliyoruz ki sonunda iş tehlikeye gidiyor. Ya kabul etsen bir türlü, adam zavallı kabul etmese korkuyor. Ya gavur mu olacağım, dinden mi çıkacağım, adam böyle böyle görmüş falan. Yani Buyurun. Onun için aziz ve muhterem izleyenlerim, yani sadece ve hatemen nebiyyin deyip kalmak, yani buna bu şekilde, yani tamam inanmıyoruz ama bir bakıyoruz ki yani peygamberliği birileri sürdürüyor, bu yolla sürdürüyor, başka yollarla sürdürüyor. İyi dikkat ederseniz bugünkü saplantıların büyük bir kısmında özellikle Mehdi, Mesih, Peygamber Efendimiz, yani bu gibi konularda işi götürenler ciddi alimler değil. Yani birisi gelse dese ki arkadaşlar bakın benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem şöyle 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 yapmıştır. Şu konuda şöyle yapmıştır. Yani biz niye bunu yapmıyoruz? İşte bütün delilleri ortada. Bedir'i de şöyle yapmış, Uhud'da böyle yapmış, Hendek'te böyle yapmış. Biz de şöyle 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 yapmamız gerekir diye bir alimin bizi peygamberin yoluna getirmesi, dağınıklığı orada toplaması, yani sırat-ı müstakimde toplaması başka, fakat söylediğim usullerle yani başka başka yerlere çekip götürmesi başkadır. Yani bu ümmetin başındaki, toplumun başındaki belaların e, en önemlisi söylediğim gibi rüya ile yönlendirilmesi geliyor. Ve bu da yani sadece yanılmak değil, sadece yanılmak, hata etmek, kaybetmek, maddi manevi kayba uğramak değil. Aynı zamanda bu ayeti kerimeyi de yanlış anlamaktır. Öyle sen istediğin kadar nübüvvet sona erdi de birileri yürütüyor bunu. Bu nasıl, bu nasıl sona ermektir? Bu nasıl hatemen nebiyyindir? Hiç de sona ermemiş, devam ediyor. Evet, aziz ve muhterem izleyenlerim, bu sure-i celile, Ahzab suresi hem Peygamber aleyhissalatü vesselamın aile hayatı ki yani bu sohbetin başında dedik ki Efendimizin evi bir defa yani tahkim edilecek Allah tarafından. Çünkü bu nübüvvetin evidir, peygamberin evidir. Eşleriyle olan durumu, diğer Müslümanlarla olan durumu, yani evlatlığıyla olan durumu bu iyice tahkim edilecek ki bu bu şekilde devam edecek. Yani bu dinin devam edebilmesi için Efendimizin evinin bir defa arınması gerekir. Net ve berrak bir şekilde tanzim edilmesi gerekir. Allahu Teala tarafından Ehli Beyt'in ve o binanın, o evin, o ailenin, o çevrenin yani tahkim edilmesi gerekir ki bu din yürü, yürüyebilsin. Çürük bir aile üzerine, şüpheli, tereddütlü bir aile üzerine nübüvvet bina edilemez. Peygamber evi olamaz. Peygamberin evi muhkem olması lazımdır. Hepsinin yeri belli olmasıdır. Eş, eşlerinin yeri belli olmalıdır. Evlatlıklarının yeri belli olmalıdır. Ve diğer Müslümanların bu aileye karşı olan tutumu, sınırları iyi belli olmalıdır. Biraz sonra gelecek. Biraz sonraki birkaç sayfa sonra yani diğer Müslümanlar peygamberin evine karşı ne yapacak?
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evine ne zaman girecek? Ne zaman çıkacak? Nasıl izin alacak? İzin almadan girebilir mi? Ve uzatabilir mi sözü? Bütün bunlar önemlidir. Yani Peygamberin Allahu Teala ile olan ilişkisi, Rabbine olan yani görevleri, bizim Peygamber Efendimiz'e karşı görevlerimiz, bunlar önemlidir. Aslında birçok sohbette söyledim de aziz ve muhterem izleyenlerim, yani gönül ister ki Osmanlı medreselerinde bir kitap okutulmuş. Kur'an'dan sonra en çok okutulan kitaplardan ki şuradan anlıyoruz, harekelemişler. Halbuki çok kitaba harekelemezler. Arapça kitaplar hareketsiz olur. Sadece Kur'an ve bazen de hadis-i şerifler harekeli olur ki yanlış okunmasın diye. Ama böyle bir kitap var. Şifa. Adı kısaca Şifa diyoruz. Ama bugün bir iki defa tercüme edilmiş ama Müslümanlar bilmiyor. Niye? Bunu herhalde şifalı bitki falan zannediyorlar. İsmini açıklıyorum. Kadı İyaz. Kadı İyaz'ın bir kitabıdır. Eşşifa. Kitab-ı Şifa. Bi tarifi hukukil Mustafa. Yani kısacası kitabın adı Şifa ama anlamı, muhtevası şu. Özellikle Müslümanların bu peygamber karşısındaki konumu nedir? Bu peygamber karşısındaki konumu nedir? Nerede duracak? Bu peygamber dinin neresidir? Ne kadarıdır? Neresinde duruyor? Ve biz ona karşı ne yapmalıyız? Yani bunu detaylarıyla, öylesine detaylarıyla inceliyor ki, ortaya koyuyor ki Efendimizin hakları, hukuku, bizim üzerimizdeki hakkı, hukuku bunu çok müthiş bir şekilde ortaya koyuyor. Ve tabii hep bu ayeti kerimelerden, hadis-i şeriflerden hareket ederek yani Osmanlı medreselerinde en çok okunan kitap ve toplumun toplumun Efendimiz'e karşı olan e, yani duruşu da öylesine önceleri net ve berrakmış, öylesine güzelmiş, öylesine makbul bir yerde duruyormuş. Allahu Teala'nın tam istediği bir çizgide duruyormuş. Yani onun ismini nasıl anacak, onun künyesini nasıl anacak, yani onun sözleri karşısında ne diyecek? Yani bütün bunlar o kadar sevgi, muhabbet, salatü selam aklınıza ne geliyor? Yani bir insanın Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam karşısındaki görevleri nedir? Bunları en ince noktalarına kadar yani açıklayan bir kitap. İnşallah vardır, piyasada vardır. Bu kitabı bulmanızı, Türkçesini, Arapça bilenler zaten okuyor, bir takım medreselerde yine okutuluyor. Ama e, hiç değilse bugünkü tercümesinden bu kitabın okunmasını şiddetle tavsiye ederim. Çünkü aziz ve muhterem izleyenlerim, insanımız bu konuda kayıyor.
Kur'an'a falan fazla şey yapamıyorlar. Güya işte değişmeyecek falan diye. Yani inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Onu biz indirdik, onu biz koruyacağız dediği için yani gerçi ona da başka şekilde saldırılar oluyor da ama özellikle güya İslam'ın zayıf karnı diye hadislerdi, Peygamber Efendimiz'di, şöyleydi böyleydi, oradan girerek öyle yerlere giriyorlar ki Allah korusun İslam'ın binasını yıkmaya çalışıyorlar. İşte bu konuda biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam karşısında öyle güzel bir duruşumuz olmalı ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam karşısında sahih bir duruş sergilemeyen bir toplum iflah olmaz. Peygambere karşı soğuk olanlar iflah olmazlar. Peygambere karşı patavatsız olanlar, pervasız olanlar yani asla muvaffak olamazlar. Din adına, İslam adına bu dünyada asla muvaffak olamayacaklardır. Peygambere karşı sallallahu aleyhi ve selleme karşı bigane olan, başka şekilde duruş sergileyen insanlar asla muvaffak olamayacaklardır. Sohbeti burada noktalıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem kardeşler.